NS Örme Boya Baskı Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Cem Tuğrul Özkurt. Kendisi EcoCold Soğutma Anonim Şirketi'nde kalite yöneticisi. Tuğrul Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Nasılsınız?
Gayet iyiyim, gayet enerjiyim. Hava biraz bulutlu ama ya bu havaları da seviyorum açıkçası. Biraz da az bir şey heyecanlıyım.
Hiç heyecan yapmaya gerek yok. Gayet güzel bir sohbet olacak şu anda. Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle makine mühendisiyim. Yaklaşık 7 yıl önce işte Sakarya Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu anda İzmir'de bir üniversitede, devlet üniversitesinde aynı zamanda yüksek lisansa devam ediyorum. Yaptığım iş sektörümle alakalı. Yani lisansta enerji anabilim dalı mezunuyum. Aynı zamanda termodinamik alanda da yüksek lisans yapıyorum veya yapmaya çalışıyorum diyeyim. Aynı zamanda işle beraber. 7 yıldır da EcoCold AŞ firmasında biz ticaret ip buzdolapları üreten bir firmayız. Orada kalite yöneticisi olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki bu sektörü nasıl tercih ettiniz? Neden bu meslek?
Kaliteden bahsedeceğim biraz. Bu biraz rastlantısal, biraz da tercih oldu. Şöyle ki üniversite yıllarında yaptığım stajlarda rastlantısal olarak kalite denk geldi. Oradan bir aşinalığım oldu. Meslek hayatına girmeden önce kaliteyle ben ilk üniversite yıllarımda tanıştım. Ancak üniversite yıllarımda eğitim aldığımız dönemlerde biz kalitenin ne olduğunu bilmezdik. Çünkü üniversitede herhangi bir mühendise sorsanız Ar-Ge'yi bilir, üretimi bilir ama kaliteyi bilmezdi. Sonra öğrendik ki kalite gerçekten aslında şirketin ana çarklarından bir tanesi. Şirketin olmazsa olmazlarından en güçlü birimlerinden bir tanesi. Ve mevcut bulunduğum işletmemde de o pozisyonun açık oldu. O da biraz rastlantısal olarak ben o pozisyona yönlendirildim yeni mezun olduğum zaman. Ve gayet de keyif aldığım bir iş kolu diyeyim. Ar-Ge'ye, üretime ve satın almaya nazaran 7 yıldır da devam ediyorum.
Çok güzel. Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Kendi adıma bahsedeyim. Öncelikle kalite nedir biraz kısaca bundan bahsettiğim zaman aslında yaptığım işin portföyü de ortaya çıkacak. Şimdi kalite nedir diye ekseriyette bir Google'a falan yazsanız karşınıza çıkan ilk şey şu olur. Bir satın aldığınız hizmet veya ürünlerin sizlerin beklentileri karşılama derecesidir kalite. Yani biraz göreceli bir kavramdır. Satın alma yaptığınız üründen ne kadar memnunsanız bu sizin için o kadar kalitelidir. Şimdi bunun temelde iki yolu var. Bu işin bir evrensel standartları var.
ISO 9001 olsun, 16949 olsun, sorun çözme metotları olsun vesaire. Bir buradan giden bir iş kolu var. Kaliteciler bir bu işi yaparlar. Hani yaptığınız işin dünyada karşılık bulması için, nitelik kazanması için işte 9001 olsun, CE belgesi olsun vesaire. Bir de işin diğer boyutu vardır. Örnek vermek gerekecek olursa otomotivden veya kullandığınız herhangi bir kalemden bir araba diğerine nazaran sizce daha kalitelidir. Ya da kullandığınız bir kalem diğerine nazaran daha kalitelidir. Onu tercih edersiniz. Bizim burada ikinci planda yaptığımız iş biraz da siz ikinci kalemi neden tercih ettiniz bu sorunun yanıtını aramak.
Hı hı.
Yani daha farklı bir otomobil markasını tercih eden kullanıcı neden o otomobil markasını tercih eder? Biz biraz daha bunları yakalamaya çalışıyoruz karşıladığımız müşterilerle. Çünkü perakende sektörüne hizmet veren bir firmayız. Biz Ekocold olarak ticari anlamda soğutucu üretiyoruz ve Türkiye dünyada bölgesel anlamda soğutma sektöründe söz sahibi bir ülke. Bu Türkiye için bir güçlü yanı, firmalar için de bir zayıf yanı var ki bizim gibi irili ufaklı bir sürü firmalar daha var. Biz bunların arasından sıyrılıp bir şekilde müşteriye temas etmek, kontak kurmak, onların güvenini sağlamak, kazanmak ve sürekliliğini sağlamak mecburiyetindeyiz. Burada biraz daha bahsettiğim konu ikinci kısma kayıyor.
Hı hı.
Yani müşteri bizim ürünümüzü neden tercih etsin? Yani bu sorunun aslında siz neden şu marka kalemi tercih edersiniz gibi çok kişisel ve çalıştığımız müşterilerin dinamiklere uygun cevabı vardır.
Hı hı.
İşin biraz zor olan kısmı onu yakalamak ve onun sürdürülebilirliğini sağlamaktır. Biz bunu iyi beceriyoruz ki aslında 7 yıldır bir firmayız.
Hı hı.
Kurulduğu günden beri de varım. Şu an Türkiye'nin en büyük 3. üreticisi pozisyondayız. Demek ki bunu iyi sağlıyoruz diye düşünüyorum. Bunun sürekliliğini sağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Mevcutta mücadelemiz bu doğrultuda diye kısaca bir cevap vereyim.
Çok güzel. Biz de sizi tebrik ediyoruz ve başarılarınız daim olsun Tuğrul Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu noktada çok güzel anlattınız, verdiğiniz hizmetleri ve yarattığınız farkları aslında bakış açınızı ama sizi meslektaşlarınızdan ayıran temel özellikleriniz nelerdir?
Aslında bu az önce bahsettiğim müşterinin beklentilerini diyalog kurarak, temas ederek veya ticaret esnasında yakalayabilmek ciddi manada ayırt edici bir özellik.
Hı hı.
Yoksa ilk bahsettiğim konu, yani kalitenin ilk kısmı evrensel standartlara hakim olmak. Bunları okur öğrenirsiniz, çalışır yaparsınız.
Hı hı.
Bunlar problem değil. 9001'i yani bir günlük eğitimle öğrenirsiniz, bir haftada uygulamasını yaparsınız, öğrenirsiniz. Bunlar problem değil. Mesele işte müşteri neden sizi tercih ediyor sorusunun yanıtını bulmaktır. Burada da belli başlı dogmalara sabit kalmamanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani kimi müşteriye fiyattan yakalıyorsunuz, kimi müşteriye gösterişten yakalıyorsunuz. Yani kimi müşteri Kimi müşterinin satın aldığı ürün ona statü kazandırması beklentisi içerisindedir. Bu ne yazık ki bizim insanımızda da çok var.
Hı hı.
Satın aldığı kol saatinden, ayakkabıdan, kılık kıyafetten de bunu çok görebilirsiniz. Giydiği mont ona bir statü kazandırır ister. Bu yüzden en pahalısına gider.
Hı hı.
Kimisi de bunları tamamen bir kenara bırakır. Enerji tüketimine odaklanır, kendi maliyetine odaklanır, gösterişine, arıza frekansına odaklanır. Bunu yakalayabilmek işte sizi bir adım öne çıkartıyor. Müşteriye temas etmek işte sizde fark yaratabiliyorsanız bu noktada yaratıyorsunuz. Yoksa diğer işin geri kalan kısmını herkes yapıyor.
Çok doğru, çok haklısınız. Burada da herhalde doğru iletişim, değil mi? Karşı tarafın ne istediğini tam olarak anlayabilmek ve o doğrultuda çalışmalar yapmak.
Kesinlikle doğru iletişim. Anlayabilmek, evet. Bu benzer.
Çok haklısınız.
Tabii, tabii kesinlikle.
Peki biraz da geleceğe dair konuşursak, geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
Sektörel bazlı mı, kişisel bazlı mı?
Her ikisi de olabilir.
Kişisel anlamda öncelikle biz lisans yıllarımızda okuduğumuz zaman tabii her mühendiste olduğu gibi biz de hep hayal şey kurardık. Hani dünyanın en iyi işletmelerinde çalışacağım, dünyanın en büyük şirketlerinde CEO olacağım, genel müdür olacağım vesaire. Bugünkü yaklaşımım biraz daha hani burada profesyonellik değil, duygusallıkta şuna kaydı. Mevcut çalıştığım işletmeyi dünyanın en iyilerinin arasına sokmak var bizim hedeflerimiz.
Hı hı.
Çünkü ben işletmeye girdiğimde de işletme bizle beraber doğdu. Ben 7 yıldır orada çalışıyorum. Çalıştığım işletmem de 7 yıllık bir işletme. Ve bugün son 200 senedir Türkiye'nin en büyük 3.
Hı hı.
üreticisi diyebiliyorsak bir şeyleri doğru yapabiliyoruz demektir. Benim mevcut vizyonum diyeyim, bu sürekliliğin devamını sağlayıp dünyanın en büyük ilk üç üreticisi arasına sokmaktır işletmemi. Burada benim mevcut kariyer anlamında hangi koltukta oturduğumun aslında çok da bir önemi yok.
Hı hı.
Asıl olan hedef yani sizin işletmedeki o an pozisyonunuz ve size verilen sorumluluklar sizin o anlık sadece görevinizi temsil eder. Yoksa asıl olan insanın mücadelesi, cevherin kendisidir.
Çok doğru, çok haklısınız. Burada da zaten başarı kaçınılmaz oluyor, değil mi?
Kesinlikle.
<clears throat> Firmalar bizi temsil ediyor. Biz firmaları temsil ediyoruz aslında.
Kesinlikle.
İki taraflı bu başarı. Peki dediğiniz gibi 7 yıllık bir firma ve 7 yıldır siz orada bilfiil görev yapmaktasınız.
Evet. Evet.
Bu başarıya ulaşmak için hangi özelliklere sahip olmalılar? Kimler bu mesleği yapabilir?
Şimdi öncelikle kalite özelinde söylemek gerekirse burada da biraz ikiye ayıracağım. İşletmenin 7 yıldır büyümesi var. Ben işletmenin çarklarından bir tanesiyim sadece.
Hı hı.
Kendi üzerimde kaliteci olmak demek ne yazık ki evrensel dogmaların biraz da yanı sıra ciddi sabır gerektiren ve ciddi manada iletişim gücünün yüksek olması gereken bir sektör. Şöyle ki ürettiğiniz ürünlerin biz 7 yıldır belki de Türkiye'de 100 bin üzerinde soğutucumuz vardır. Hepsinin teker teker sorumlusu benim.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir müşteri herhangi bir soğutucuyla alakalı şikayet veya taleple döndüğü zaman doğrudan bana dönüyor. Fabrikada satış sonrası hizmetlerde kalite birimine bağlı. Yani saha operasyonlarından da biz sorumluyuz kalite ekibi olarak.
Hı hı.
100 bin ürünün 100 bini de. Şimdi biz istiyoruz ki en iyisi olsun, en mükemmeli olsun, en hayat kurtaranı olsun. Bir de sizin gerçekleriniz var.
Hı hı.
Üretebilme gerçekleriniz, fabrika altyapı gerçekleriniz, bunlar zamanla iyileşmek zorunda eğer bir sermaye gücünüz yoksa.
Hı hı.
Burada dengeyi oturtmak biraz zor oluyor. Hani müşteri memnuniyetini sağladığınız ölçüde fabrikada da belli başlı bir sürekliliği sağlamak mecburiyetindesiniz. İşte bu dengeyi oturtmak biraz bizim açımızdan zor. Zamanla gelişebilmesini öngörmek, takip etmek, hedeflerinizi o doğrultuda kurmak, kısa, orta ve uzun vadede hedef yapmak. Yoksa biz de isteriz her ürünün en mükemmeli olsun.
Hı hı.
Ama işte
<clears throat> Biraz aslında bu zincirin halkası.
tabii,
Bütün hepsi birbirine bağlı ve birinde en ufak bir noksanlık olduğunda birbirine etkiliyor durum tabii ki.
tabii, evet. İşletmenin gücü en noksan halkanın gücü olmuş oluyor.
Evet, çok haklısınız. Çok doğru.
İşletmenin, yani sadece ben değil, benim bütün çalışma arkadaşlarım benzer perspektifte yaklaşımla bugüne kadar geldiler. <clears throat> Yani üretimci de aynı özveriyle çalışırdı, Ar-Ge'ci de aynı özveriyle, satın almacı da aynı özveriyle çalışırdı. Biz gece gündüz fabrikada yattığımız olurdu belli bir noktaları getirebilmek için.
Hı hı.
Gerçekten kolay değil ülkede ilk üç arasına sokmak, sektörde özellikle. Bunun bedelini biz zamanında ödedik.
Çok doğru, çok haklısınız. Büyük emek ve büyük çaba. Dediğiniz gibi çok da meşakkatli bir yol aslında ama başarıya ulaşmak için biraz tabii ki hem kendimizden hem sosyal hayatımızdan <clears throat> hem de zamandan feragat etmek gerekiyor.
Tabii. Evet, bu bedel ödemek işte bu.
Evet, çok haklısınız. O sonundaki başarının o duygusal hazzı, o bambaşka ama değil mi?
Kesinlikle o hiçbir şeyde yok.
Çok haklısınız.
Hiçbir şeyde yok. Asıl olan o zaten yani.
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsunuz.
Orada pozisyonunuzun hiçbir önemi yok. Orada başarının altında imzanız varsa tamamdır yani.
Çok güzel. Çok keyifli bir sohbetti Tuğrul Bey. İyi ki geldiniz. Çok güzel bilgiler aldık sizden.
Ben nazik davetiniz için çok teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederiz, ne demek. Programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir. Bu mesleği yapmak isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız olabilir.
Hı hı.
Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Kısaca özetlemek gerekirse ne yazık ki 21. yüzyıldayız. Yabancı dil hayatımızın gerçeği Selin Hanım.
Hı hı.
Bu artık ne yazık ki üzülerek söylüyorum, başvurularımdan kolay kolay geri dönüş bile almazlar. Ne kadar donanımlı olurlarsa olsun bu acı bir kayıp ama bu giderilmesi gereken bir kayıp. Bunun haricinde biz üniversiteden mezun olduğumuzda ilk öğrenci ateşiyle her şeyin en iyisini biz biliriz, en doğrusunu biz biliriz. Çok mücadele ettik, üniversitede öyle başarılı aldık. 4 yılda bitirdik ki mühendisliği 4 yılda bitirebilmek bile bir başarıydı bizim öğrencilik yıllarımızda. Ben de Sakarya Üniversitesi <laughs> mezunuyum. Burada yaptığımız çalışmaların, mücadelenin, başarının aslında gerçek hayatta biraz tatbikat olduğunu öğrendik. Gerçek savaşı ne zamanki o işletmenin kapısından içeri ilk adımımızı attık, gerçek anlamda sorumluluklara sahip olduk ve aldığımız kararların insanların ekmeğini oynadığını, yani ekmeğiyle oynadığını gördük. O zaman dedik ki evet, bizim üniversitede öğrendiğimizden çok farklı tecrübelerinden istifade etmemiz gereken bir hayat bizi bekliyor. Buna hazırlıklı olsalar iyi ederler. Mezun olur olmaz ben bilirim, en iyisi en doğrusu benim. Yok, öyle bir düşüyorsunuz ki geri geri kalkması zor oluyor.
Çok doğru. Çok doğru, çok haklısınız.
Kısaca bundan bahsedebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim tekrar davetiniz için.
Başarılarınız daim olsun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Cem Tuğrul Özkurt bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
NS Örme Boya Baskı Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.